Evet, Osimhen mi Icardi mi? CelloBelloSpor'da şimdi söz sırası sokakta halkın nabzını tutmak üzere Kahin Tamer'de. Tamer, beni duyuyor musun? Halk ne diyor? Söz sırası sende. CelloBelloSpor.
Evet, duyamıyorum. Tamam Eylem Usta, teşekkür ederim. Anketimize başlıyoruz. Halka soracağız, esnafa soracağız. Bakalım anket sonucunda neler çıkacak. Hoşçakalın. Abicim merhaba, hayırlı işler, nasılsın?
Sağ olasın, sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Abi bizim bir anketimiz var. Ee, size bir sorum olacak.
Tabii ki.
Hangi takımıydın abi önce?
Ben Galatasaray.
Galatasaraylısın, o zaman tam yeri. Osimhen mi Icardi mi abi? Hangisini tutuyorsun daha çok? Icardi değil mi? Vallahi bayağı bir oranlar eşit dengeli gidiyor. Süper abi, teşekkür ederim. Dükkan senin burada Göztepe'de abi. Adı neydi abi tekel bayının? Napoli Tekel. Çok teşekkür ederim abicim. Çok sağ ol. Merhaba, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Seni de tam yerinde yakaladık, iddia bayide.
Evet, evet.
<laughs> Abi bizim şimdi bir anketi, anketimiz var. Ee, hangi takımlıydın?
Fenerliyim ben.
Fenerlisin. Olsun. Biz e, konumuz Osimhen mi Icardi mi? E, sen hangisini abi daha çok tutuyorsun?
Osimhen tabii.
Osimhen değil mi abi?
Tabii. Çünkü en son oynanan maçta yoktu. Ne oldu?
Eksikliği hissedildi.
Yani hissettirdi, bayağı hissettirdi.
Güzel, doğru abi. Bravo, iyi tespit.
Evet.
Çok teşekkür ederim abi. Memnun oldum tanıştığıma.
Rica ederim. Rica
Abi teşekkür ederim. Nasılsın? Hayırlı işlerin olsun.
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın? Allah razı olsun.
İşler güçler nasıl?
Şükür diyelim, idare etmek.
Abi hayat pahalandı. Ekonomik e, sıkıntı var yani.
Aynen öyle.
Telefonlar, telefonlar her şey pahalandı değil mi?
Aynen öyle. Yıl sonu geldi, bakalım biz yatıştayız şu anda.
Bakalım.
iki bin yirmi altı neler getirecek bekliyoruz.
Allah hepimizin yardımcısı olsun abi.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Şimdi abi e, biz bir anket yapıyoruz. E, şimdi hangi takımsın önce onu sorayım sana.
Ben Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçelisin. Olsun, fark etmez. Osimhen'le Icardi gündemimiz ya esasında. Hangisini beğeniyorsun?
Ben Osimhen'ciyim.
Osimhen'cisin. Tamam abim, çok teşekkür ederim.
Yani her ne kadar Fenerli olsam da Osimhen süper.
Süpersin. Süpersin abi. Teşekkür ederim.
Evet.
Hayırlı işlerin olsun. Adil abi merhaba, nasılsın?
Merhaba. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Vallahi iyiyim. Hangi takımlıydın Adil abi?
Galatasaray.
Galatasaray. Sana bir sorum olacak abi. Merak ediyor herkes. Ee, Icardi mi performansından memnunsun, Osimhen mi? Hangisi daha iyi sence?
Icardi.
Icardi mi diyorsun? <laughs> Tamam abi, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hayırlı işlerin olsun. Merhaba, selamünaleyküm, hayırlı işler.
Merhaba, aleykümselam. Sağ ol.
Burası Göztepe'de yine.
Evet, evet Piyano Berber.
Piyano Berber. Ondan sonra memnun oldum. Ee, bizim bir anketimiz var. Ee, hangi takımlısın önce onu sorayım. Söyleyebilirsin, sıkıntı yok.
Fenerbahçeli.
Fenerbahçelisin.
Evet.
Ya sıkın, sıkılmadan söyle, rahat ol ya. <laughs> Bu sene şampiyonluğa yakınsınız. Şimdi bizim esas anket Osimhen mi Icardi mi? Sen hangisini tutuyorsun, beğeniyorsun?
Osimhen.
Osimhen'cisin sen de. Dengeli gidiyor. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederim.
Abi merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Merdivenköy Merkez Taksi. Süper.
Doğrudur.
Abicim e, bizim bir anketimiz var. Hangi takımlısın?
Fenerbahçeliyim.
Futbolla ilgili zaten. E, Fenerbahçelisin ama olsun. Osimhen'le Icardi konu. Hangisini daha çok beğeniyorsun, tutuyorsun?
Icardi benim için.
Icardi değil mi? Vay, çok dengeli gidiyor abi. Çok teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Ee, memnun oldum tanıştığıma. Görüşmek üzere. Gençler merhabalar.
Merhaba abi.
Nasılsınız? Evet, hangi okul?
İyiyiz abi. Haydarpaşa.
Haydarpaşa Lisesi. Tamam, bizim bir anketimiz var gençler. Ee, size Osimhen mi Icardi mi diye soralım. Takımlarınızı söyleyebilirsiniz.
Abi ben Fenerbahçeliyim. Açıkçası ikisini de sevmiyorum ama yani seçmek zorundaysam Osimhen'in daha iyi olduğunu
Ama hangisini beğeniyorsun, tutuyorsun? Daha iyi olduğunu düşünüyorsun. Teşekkür ederim. Sen kardeşim?
Ben Can Duran'ın hepsinden daha iyi olduğunu düşünüyorum.
<laughs> O da güzelmiş, tamam. Peki takımın? Fenerbahçe belli.
Fenerbahçe.
Teşekkür ederim.
Abi ben Osimhen derdim, Fenerbahçeliyim.
Osimhen derdi Fenerbahçe. Güzel. Sen?
Abi ben Galatasaray'ın da yani fanatik değilim. Tek zaten Galatasaray'ın Osimhen'le Icardi'yi biliyorum düzgün.
Fark etmez.
Ben ama Osimhen derdim yani.
Osimhen değil mi? Daha çok koşuyor, daha çok mücadeleci. Tamam, teşekkür ederim. Vay vay vay. Şimdi arkadaşlar merhabalar. Şöyle çekeyim, ikinizi bir çekeyim. Hangi takımlısınız?
Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş, Galatasaray. Peki anketimiz var bizim. Ee, Osimhen mi Icardi mi onu merak ediyoruz.
Bence Osimhen ya. Icardi yatıyor yani.
<laughs> Sen?
Adam doksan dakikadan sonra giriyor zaten, göbeği de
Sen?
Bence de Osimhen.
yapmış.
Evet, teşekkür ederim gençler. Size de soralım hanımefendi.
Bence ben anlamıyorum ama Icardi.
Icardi anlamışsın bence. <laughs> Sen söyle.
Ben Osimhen olduğunu düşünüyorum.
Osimhen. Oo, bravo. Teşekkür.
Fenerbahçeliyim bu arada.
Olsun, fark etmez.
Galatasaraylı değilim.
Fark etmez. Teşekkür ederim. Arkadaşlar merhabalar.
Merhaba.
Hangi takımlısınız?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Sen?
Galatasaray.
Sen?
Ben de Galatasaray.
Evet. Osimhen mi Icardi mi? Anketimize katılıyorsunuz.
Şu an ben Osimhen diyorum.
Osimhen sen?
Evet. Şu anda Osimhen.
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 Osimhen. Teşekkür ederim gençler. Merhabalar.
Merhaba.
Hangi takımlısın?
Galatasaray.
Vay. Ee, peki ankete katıldın sen de. Osimhen mi Icardi mi?
Icardi abi.
Icardi'cisin sen de.
Evet.
Golcülüğünden dolayı herhalde değil mi?
Aynen abi.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Gençler yakaladım sizi. Evet. Şimdi hangi takımlısınız?
Galatasaray.
Galatasaray. Oo, sen?
Galatasaraylıyım.
Vay be. İki tane Galatasaray yakaladım. Şanslıyım bugün. Osimhen mi Icardi mi? Bir anketimiz var, onu soracağız size.
Abi ben Osimhen diyorum.
Sen Osimhen'cisin.
Evet abi.
Sen?
Bence abi kesinlikle Osimhen.
Sen de Osimhen'cisin. Gençler Osimhen'ci. Çok teşekkür ederim gençler. Sağ olun.